Kimin?
Egzoz patlıyor.
Kimin? Katalizör yok gibi.
Aynen.
Aynen.
Orada işlem var.
Kat yok. Katalizör yok.
Çok tatlı biliyor musun?
Ney?
Çok tatlı.
Yani evet. Sesi güzel. Not bad. O ne lan? A45 mi o? Aga bir A45 gördüm sanki. Aa. Tamam.
Sen çek arkana.
Çekeceğim tamam. Gideyim de bir videoya çekeyim.
Aman abi.
Allah pardon. Ne haber?
İyisin abi.
Allah'a şükür.
İyi.
Sen nasılsın?
Vallahi iyi. Şöyle şuradan güzel bir kalk bakayım bir ya. Allah oğlum bu ne lan? Ay.
Uçak dedim kardeşim.
Aga bu çok... Aga bu... Oğlum yavaş lan, yavaş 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 yavaş.
Merak etme kanka.
Aga. Bu çok fena. Yok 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 yok. Oğlum bu ne lan? Acayip bir şey.
Kendi kayıyor, gördün mü?
Dur lan bizim talibe vurma ha. Bunu videoyu YouTube'a atacağım ha.
At at at.
Tamam okey. Lan yavaş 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 yavaş.
Aynen, sen beni sağda sal. <laughs> Kankim vallahi çok teşekkür ederim ha. Eyvallah.
Kardeşim
Çok sağ olun ya. Çok keyifliydi. Atacağım YouTube'a.
Attığında haber et bize.
Tamam, atacağım, haber edeceğim.
Zaten bağlıyız.
Okey. Hadi dikkat et, görüşürüz.
Kendine bak.
Oğlum çok keyifliydi lan. Bizim gariban da burada. Ne yapsın?